Cezayla ondan intikam alacağını söylüyor.
Bey, bunlar bir anaya karşı nasıl kullanılır? Ceza, intikam, aman Allah'ım!
Vallahi nasıl kullanılır ben bilmem ama kullanıldığını duydum.
Harun bir tavuk bile öldüremez. Bunlar sarhoşlukla söylenmiş sözler.
Harun rakıyı içip dumanı çektikten sonra seni de öldürür. Ben kahvaltımı da yapayım bir yandan. Beni de öldürür. Mahallenin imamını da.
Harun evlenmez. Bunlar sarhoşlukla söylenmiş sözler.
Ne bu? Öldüreceğim diyor.
E anasını öldürmez.
E, öldüreceğim diyor.
Ah işte gör, bu oğlanda anasını öldürecek göz var.
Harun gel bakalım oğlum.
Gel otur gel.
Gel otur şöyle. Kahvaltı ettin mi? Bu ne perişanlar oğlum böyle?
Ne yapalım be enişte be, seviyoruz.
Anladık oğlum. Gündüzleri seni beş günlük gömlekle görüyorum. Şu geceliğine bak. Gecelik demeye bin şahit lazım. Sana gönülden bakacak bir kadın lazım.
Ya enişte.
Bir dakika lafımı kesme Harun. Anam bu işleri yapmaya alışmamış. Ablan desen çoluk çocuktan kendine vakit ayıramıyor. Sana bir kadın bulmak lazım böyle seni gönülden sevecek.
Enişte. Ben her gün ütülü mendil kullanmak, gömlek değiştirmek için evlenmek isteyenlerden değilim ki. Gönlümüzün kadından beklediğimiz de bu değildir zaten. Akşam söylediklerime de gelince.
Evet.